Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. 11. sınıf fizik kazanım kavrama testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte 18. testi çözeceğiz. Konu başlığımız manyetizma ve elektromanyetik indükleme. Şimdi soru 1 ile başlıyorum. Üzerlerinden I kadar akım geçen teller şekil 1, 2 ve 3'teki gibi birbirlerine paralel olarak yerleştiriliyor. Buna göre hangileri birbirine çekim kuvveti uygular? Arkadaşlar şöyle kestirmeden şöyle diyebilirsiniz. Aynı yönde akım geçirenler birbirini çekiyorlar arkadaşlar. Tabii uyguladıkları kuvvetler eşit ve zıt büyüklükte. Büyüklük anlamında, yoksa vektör olarak zıttırlar. Bunlar arkadaşlar zıt yönde akım geçirdikleri için birbirlerini itiyorlar. Şu da aynı şekilde zıt yönde akım geçirdikleri için birbirlerini itiyorlar. Şimdi birinci soru üzerinden bunu bir göstereyim isterseniz. Şimdi kuvvetleri nasıl uyguluyorlar? Bakın birinci tel, ikinci tel üzerinde bir akım manyetik alan oluşturur. Dört parmak akımın yönünü gösterecek. Sağ elinizi açarak arkadaşlar baş parmak akımın yönü, dört parmağı böyle içeri büktüğünüz zaman birinci tel şurada bunun üzerinde içeri doğru bir manyetik alan oluşturacak. Diğeri için de aynı şeyi yapıyorsunuz. Baş parmak akımın yönü, dört parmağı böyle içeri büktüğünüzde bunun için dışarı doğru bir manyetik alan oluşacak arkadaşlar. Şimdi peki kuvveti nasıl belirliyoruz? Kuvvet şöyle oluşuyor arkadaşlar. Şimdi yine sağ elinizi açıyorsunuz. Şöyle yapalım. Dört parmak manyetik alanı, yani bilgisayar ekranından içeriği, I akımın yönü, baş parmak, avuç içi de arkadaşlar kuvvetin yönünü gösterir. İkisi için de aynı şeyi yaptığınızda kuvvetlerin yönünü bulabilirsiniz. Şimdi birbirine paralel eşit uzunluktaki X, Y, Z tellerinden şekildeki gibi akımlar geçmektedir. Buna göre X, Y, Z tellerine etkileyen toplam kuvvetler arasındaki ilişki nedir? Şimdi bir telden geçen akımın etrafındaki bir tele uyguladığı kuvveti şu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Tabi burada manyetik alanın büyüklüğü vardı 2K. Şimdi bir tel diğeri üzerinde akım oluşturduğu için buradaki akıma I1 diyelim. Diğerinin oluşturduğu I2 olur. Dolayısıyla manyetik alan neydi? 2K I bölü D. Diğer akımı da yazalım. I1 çarpı L. Burayı toparladığımız zaman arkadaşlar şöyle olur. 2K çarpı I1 şöyle I1 çarpı I2 bölü D çarpı tellerin uzunluğu. Şimdi burada tellerin uzunluklarını eşit vermiş. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar 2K sabit. Tellerin uzunlukları eşit. Akımlar hepsinde aynı. Dolayısıyla kuvvet uzaklıkla ters orantılı olacak şekilde değerler verelim. Şimdi X ve Y'nin birbirine uyguladığı. Bakın ikisi aynı yönde akım geçirdiği için bunlar birbirlerini ne yapacaklar? Çekecekler. D için 2F kuvvet olsun. D için 2F kuvvet. Tamam mı?
Şimdi aynısını Y ve Z için yapalım. Aynı yönde akım geçirdikleri için bunlar da birbirlerini ne yapacaklar? Çekeceklerdir. 2F'e 2F. Şimdi X ve Z arasındaki ilişkiye bakalım. Bunu da yeşille gösterelim. Bakın uzaklık bu sefer 2'de. O zaman birbirlerini ne yapacaklar? Yine çekecekler. Aynı yönde akım geçirdikleri için çekecekler arkadaşlar. Eşit ve zıt yönde. Şimdi baktığınız zaman Y'ye etki eden kuvvet 0. Buna etki eden kuvvet 3F ve bu tarafa doğru. Z'ye etki eden kuvvet 3F bu tarafa doğru. Bu yüzden arkadaşlar X ve Y'ye etki eden kuvvetler, X ve Z'ye etki eden kuvvetler eşit. Bunlar da Y'den büyüktür. Y de zaten 0'dı. Şimdi soru 3. B manyetik alana V büyüklüğündeki hızla giren X, Y, Z cisimleri şekildeki yolları izlemektedirler. Buna göre yük işaretleri nedir? Bakınız arkadaşlar, Z yükü B manyetik alanına dik bir şekilde girmesine rağmen buna bir kuvvet etki etmiyor. Halbuki manyetik alana giren yüklü bir cisme manyetik kuvvet etki eder. Dolayısıyla Z'nin nötr olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi diğerlerinin yönünü belirleyelim. Arkadaşlar yine sağ elinizi açıyorsunuz. Dört parmak manyetik alanın yönü. Manyetik alan dışarı doğru olduğu için dört parmağınız dışarıyı gösterecek. Baş parmak da hızın yönünü. Tamam mı? Hızın yönünü. Şimdi Y için bakalım. Baş parmağım hızın yönünü gösterip dört parmakta manyetik alanın yönünü gösterdiğinde eğer bu artı yük olsaydı avuç içi burayı gösterirdi. Halbuki nereye doğru çembersel hareket yapmış? İçeri doğru. Demek ki dışarı olsaydı artı. Demek ki arkadaşlar eksi yüklüdür ki bu ne yapmış? İçeri doğru bir manyetik kuvvet etki etmiş. O yüzden Y'nin eksi olduğunu söylüyoruz. Bu durumda cevabımız B çıktı. Şimdi X için de bir daha tekrar edelim. Bakınız dört parmak dışarıyı gösterecek. Baş parmağınız hızın yönünü gösterdiği zaman avuç içi kuvvetin yönünü gösterir. Bu cismin bu şekilde çembersel hareket yapması için kuvvet bu tarafa doğru. Demek ki bu nedir? Artı yüklüdür arkadaşlar. Soru 4. Düzgün B manyetik alanında şekildeki yörüngeyi izleyen X ve Y cisimleri için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakınız manyetik alan dışarı doğru. Aslında sorunun orijinalinde içeri doğru göstermiş. Fakat cevap anahtarıyla uyuşmadığı için ben burada bir değişiklik yaptım. Şimdi X için bakalım. Dört parmak dışarıyı gösterse arkadaşlar, baş parmak hızın yönünü bakınız avuç içi aşağıyı gösterir. Yani burayı. Burayı gösteriyorsa bu yönde bir çembersel hareket yapmış. Çünkü çembersel hareket hız ve kuvvet birbirine dik olacak ve kuvveti içeri alacak şekilde bir dönme hareketi yapması lazım. Dolayısıyla X artıdır diyebiliriz. Aynı şeyi Y için yapalım. Bakın manyetik alan dışarı doğru. Hızın yönü baş parmak. Bakın aşağı doğru olması için artı olması lazım. Halbuki ne yapmış? Yukarı doğru bir çembersel hareket yapmış. Kuvvet bu tarafa doğru. Artı yüklü olsaydı aşağı doğru olacaktı. Dolayısıyla Y eksi yüklüdür. Bu doğru. X ve Y'nin momentum büyüklükleri eşittir. Şimdi arkadaşlar manyetik alana giren yüklü kuvvete etki eden manyetik kuvvet nedir? B çarpı Q çarpı V'dir. Peki bu çembersel hareket yapıyorsa merkezcil kuvveti eşitleriz. MV kare R.
Peki momentumun büyüklüğünü bulmak için ne yaparız? Bunları karşılıklı olarak götürürsek şuna P dersek arkadaşlar P eşittir. Ne olur? B çarpı Q çarpı R olur. Yarıçaplar eşit. Aynı manyetik alandalar ama Q yükleri hakkında herhangi bir bilgimiz olmadığı için momentumları kıyaslayamıyoruz. Peki dolanım frekansı diyor arkadaşlar. Bakalım V nedir? V eşittir açısal hız çarpı yarıçap. Şimdi bunu açalım. V eşittir 2pi F'tir değil mi arkadaşlar? Açısal hız. Şimdi hızlarına bakalım. İkisi için de yazalım. Bunu x için yazıyorum. 2pi çarpı fx. R'yi buraya bölü olarak göndereyim. Aynı şeyi y için yapalım. 2pi fy eşittir. Y'nin hızı 2v bölü yarıçapları aynı. Bunları oranladığım zaman arkadaşlar şunlar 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 gider. 2 pi'ler gider. Bu durumda fx bölü fy yani frekanslar arasındaki orantı 1 bölü 2'dir. Bu da y'nin frekansının x'in frekansından büyük olduğunu gösterir. Dolayısıyla cevabımız E olur. Soru 5. Üzerinden 2A akım geçen 0,5 metre uzunluğundaki iletken tel parçası manyetik alan şiddeti 10 Tesla olan manyetik alan içerisinde 53 derecelik açı yapacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre tel parçasına etki eden kuvvet nedir? Tele etki eden kuvvet arkadaşlar B çarpı I çarpı L'dir. Burada arkadaşlar manyetik alanın akıma dik olması gerekiyor. Bakın akım buradan çıkıyor. Şöyle kırmızıyla gösterelim. Geliyor ve şöyle geçer. Şimdi bu üç büyüklüğün birbirine dik olması lazım. Halbuki bu dik değil. O zaman çubuğun şöyle dik bileşenini alalım. Dik bileşeni ne olur? Uzunluğu ne kadar verilmiş? 0,5 yani L diyelim. O zaman burası L çarpı sin 53 olur. Dolayısıyla denklemde kuvveti yazarken bu şekilde yazacağız. O zaman kuvvet eşittir. Manyetik alanın büyüklüğü 10 Tesla. Akım 2 amper. L'nin yerine de ne yazacağız arkadaşlar? L 1 bölü 2'dir. Bunun sin 53'ü 0,8. Şunları sadeleştirirsek arkadaşlar ne olur? 8 Newton bulunur kuvvetimizin büyüklüğü, yani C seçeneği. Üzerinden I, I ve 2I akımları geçen doğrusal X, Y, Z tellerinden X telinin Y teline uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü F'tir. Buna göre X teline etki eden bileşke manyetik kuvvet nedir?
Şimdi arkadaşlar burada şöyle düşüneceğiz. Kaleminizi bilgisayar ekranının üzerine koyduğunuzda bakınız Y ucu bilgisayar ekranına değecek şekilde Y içeri doğru bir akım geçiyor Y telinde. Z ise kalemin ucu size bakacak şekilde kalemin ucu akımın yönünü göstersin. Dışarı doğru bir akım geçiyor. Z'den de aynı şekilde dışarı doğru. Şimdi o zaman şöyle X ve Y zıt yönlerde akım geçiriyorlar. Dolayısıyla zıt oldukları için bunlar birbirini ne yapacaktı? İtecekti. Ama X ve Z arkadaşlar aynı yönde akım geçirdikleri için birbirlerini çekecekler. Şimdi X'in Y'ye uyguladığı kuvvete F demiş arkadaşlar. Biz biliyoruz ki F eşittir. İki telin birbirine uyguladığı kuvvet neydi? 2K çarpı I1 çarpı I2 bölü uzaklık D çarpı tellerin uzunluğu. Şimdi Burada arkadaşlar üzerinden doğrusu X, Y tellerinden X telinin Y teline uyguladığı kuvvet. Herhalde tellerin uzunlukları eşit. Şimdi 2K sabit. Bu aynı kabul ettik. Uzaklıklar eşit. Bu da X telinden geçen akım olsun. O zaman kuvvet akımla doğru orantılı. Eğer Y telinden I akımı geçip F kuvveti uygulamışsa 2I akım geçen Z teline uyguladığı 2F olacaktır. Şimdi bu eşkenar üçgen çünkü kenarları eşit. Burası 60 derece olur. Buraya 120 derece kalır. Şimdi arkadaşlar bunun bileşkesini nasıl alırız? Şu 2F'i F ve F diye iki parçaya ayırsak arkadaşlar. Şunu F artı F diye iki parçaya ayırsak şöyle olur. Bakınız F, F aradaki açı 120 ise bileşke bunlardan birine eşittir. Dolayısıyla F ile F'in bileşkesi F olur. Şu F'ler gitti. Burada bir F var. Şurada bir F var. Aradaki açı ne kadar? 60 derece. F, F eşit. Aradaki açı 60 ise bileşke bunlardan birinin kök 3 katına eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Soru 7 sayfa düzlemine dik 300 Tesla şiddetindeki manyetik alan içerisine kenar uzunlukları 20 ve 40 cm olan teller şekildeki gibi yerleştirilmiş. Halkadan geçen akım 5 amper olduğuna göre halkaya etki eden tork nedir? Şimdi arkadaşlar bunu açıklayarak göstereyim. Yine sorunun orijinalinde manyetik alan yanlış gösterilmiş, bir düzeltme yaptım. Manyetik alan yönü bu şekilde. Şimdi sevgili arkadaşlar şuradaki tel için bakalım. Dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak akımın yönü. Bakınız bunlar birbirine dik olmadığı için şuraya herhangi bir kuvvet etki etmez. Aynı şekilde buna da demek ki manyetik alanla aynı yönde akım geçerse veya zıt yönde akım geçerse kuvvet etki etmez. Şimdi bakınız şuraya bakalım. B manyetik alan. Dört parmak manyetik alanın yönü. Baş parmak akımın yönünü gösterdiği zaman bilgisayar ekranından dışarı doğru, yani avuç içimiz dışarıyı gösterecek bir kuvvet etki edecek. Buraya baktığımızda yine arkadaşlar manyetik alan yönü bu. Akımın yönü yukarı. İçeri doğru bir kuvvet etki edecek. İçeri doğru bir kuvvet. Bunu halkayı düşünün arkadaşlar. Bir taraf içeri bir taraf dışarı kuvvet uygulandığında ne yapar? Etrafında döner. Peki etrafında dönerken şurayı arkadaşlar şuranın etrafında döndüğünü düşünürsek ki buranın etrafında dönüyor. Şuradaki uzunluğa işte mesela diyelim ki 20'ye 40 santimetreye hangisi 20 hangisi 40 olduğunu bilmediğimiz için şöyle şu tarafa 40 santimetre diyelim, yani 0,4 metre. Diğerine 0,2 metre diyeceğiz. Yarısı 0,1 0,1. Şimdi tork neydi arkadaşlar? Tork eşittir kuvvet çarpı dik uzaklık, değil mi? Şimdi kuvveti açalım. B çarpı I çarpı L çarpı D olacak. L çarpı D. Yani bu 0,4 dediğim uzaklığa mesela L desem şuradaki toplam uzaklığa da
Ne diyelim arkadaşlar? Ya da bir tanesine D diyelim. Şuraya D bölü 2, şuraya D bölü 2 diyelim. Şimdi tabi ikisi de aynı yönde çevirdiği için bunun oluşturduğu tork dışarı, yani şöyle düşünelim. Kuvvet dışarı, kuvvet dışarı dönme eksenine göre ne yapacak arkadaşlar? Bize doğru çevirecek. Diğeri de içeri doğru, yani aynı yönde tork oluşturacaklar. Dolayısıyla bunları topladığınız zaman şöyle diyebilirsiniz. F D bölü 2 olsun burası. Bir tane de diğer kuvvetin oluştuğu B çarpı I çarpı L çarpı D bölü 2 var. Topladığınız zaman B çarpı I çarpı L çarpı D olur. L çarpı D de arkadaşlar buranın alanıdır. Dolayısıyla tork eşittir A çarpı şöyle düzenlenmiş şekilde B çarpı i'dir. AB. Tamam mı? Nasılmış? Tabi. Şimdi bunun nasıl çıkarıldığını göstermek istedim size arkadaşlar. Hatırlamakta bazen zorlanabiliriz. Şimdi torku yazalım o zaman. Alan 0,2 çarpı 0,4 metreye çevirdim arkadaşlar. Bunların çarpımı 2 bölü 10. Manyetik alan 300 çarpı akım 2. Şimdi bunları sadeleştirelim. Şunları sadeleştirdiğim zaman ne olur? Akım bu arada 5 ampermiş. Onu da düzelteyim. 2 değil. 5 ampermiş. Evet, şimdi bunları çarparım arkadaşlar. Ne olacak? Şöyle yapalım. 4 çarpı 6 çarpı 5. Burası da 6 kere 5 30. 30 çarpı 4'ten 120 Newton çarpı metre olur. Cevabımız arkadaşlar D seçeneği. Soru 8. Düzgün manyetik alan içerisinde sırasıyla L ve 2L uzunluğunda üzerinden 5 I ve 2 akımı geçen KL telleri şekildeki gibidir. Bunlara etki eden kuvvetleri istiyor. F neydi arkadaşlar? B çarpı I çarpı L. Bunların birbirine dik olması gerekiyor. Şimdi burada şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Bakınız şimdi manyetik alan dışarı doğru. Böyle kaleminizi masanın üstüne koyun. Sonra ona dik olacak şekilde bir tane daha kalem koyun. Bakınız arkadaşlar. Masaya koyduğunuz kalem çiviymiş gibi düşünün. Üzerine şöyle masaya yatay olacak şekilde kaleminizi nasıl çevirirseniz çevirin, manyetik alan teli her zaman dik olacak. Yani buradaki açı tamamen bize yanıltmak için vermiş. Çünkü manyetik alan her halükarda buna diktir. Çünkü bakınız bilgisayar ekranından dışarı çıkıyor. Kaleminize ne yapar? Çivi gibi saplanır. Bu onun dik olduğunu gösterir. Burada açıyı almıyoruz arkadaşlar. Tamam. B çarpı 5i akımı geçiyor. Bunun uzunluğu L'ymiş. Şimdi L'ye bakalım. Manyetik alan aynı. 4i akımı geçiyor. Telin uzunluğu 2L. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman 5 bölü 8 olur. Yani cevabımız B seçeneği. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Yani oradaki açıyı sakın almayın. Eğer manyetik alan yatay olsaydı, yatay yani şöyle diyelim sağdan sola doğru olsaydı o zaman dik olmadığı için dik duruma getirmeniz gerekiyordu.
Düzgün manyetik alan içerisinde yerleştirilen bir tel çerçeve üzerinden I akımı geçmektedir. Manyetik alanın çerçeveye uyguladığı tork için. Tork neydi arkadaşlar? F çarpı R. Bunu açtığımız zaman ne oluyordu? A çarpı B çarpı S. Tabii bu bir tane tel. Eğer arkadaşlar tel birçok sarımdan oluşuyorsa bir de sarım sayısını yazmanız gerekiyor. Şimdi neye bağlı? Manyetik alan şiddetine bağlı. Çerçeveden geçen akıma bağlı. Bir de yüzey normaliyle manyetik alan arasındaki açıya bağlı. Eğer dik değilse bunlar dik hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Açı bu yüzden önemli. Düzgün B manyetik alanı içerisinde yerleştirilen aynı boydaki KLM tellerinden geçen akımlar eşit büyüklükte. Kuvvet, bunlara etki eden kuvvetleri istiyor. F eşittir B çarpı I çarpı L. Bakınız arkadaşlar. Akımlar eşit. Akımları alalım. Tamam mı? İçerisinde boyları aynı. Aynı boyda. L'ler aynı. Manyetik alan da aynı. Peki diyebilirsiniz hocam buradaki 30 derecelik açı. Bakınız az evvel çözdüğümüz soruda. Yine bakınız B manyetik alanın K teline çivi gibi saplanıyor. Yani yukarıdan aşağıya ya da dışarı doğru olduğu için masadan bilgisayar ekranından dışarı doğru olduğu için diktir. Dolayısıyla buradaki açı yine önemsizdir. O yüzden üçüne de etki eden kuvvet eşittir. Sayfa düzleminden içe doğru B manyetik alanına dik ve hızıyla atılan artı Q yüklü cismin çizgisel momentumu P çizeceği yörünge R, cisme etki eden manyetik kuvvet F'tir. Buna göre cismin çizgisel momentumu P'yi veren ifade nedir? Şimdi arkadaşlar P eşittir. P nedir diyor, öyle yazalım. Çizgisel momentumunu istiyor. Şimdi biz bunu nasıl buluruz? Manyetik alana giren yüklü bir cisme etki eden manyetik kuvvet nedir? Şöyle F manyetik diyelim eşittir. Bu bir çembersel yörünge çizdiği için mv kare bölü R'dir. Şimdi ben momentumu bulmak istediğim için mv çizgisel momentumdur değil mi? Bunu alırım. V'den ayırdım. Şuradaki V kareyi bölü R eşittir F. Şimdi M çarpı V momentumdur. P çarpı V bölü R eşittir kuvvete. O zaman ben momentumu tek başına bırakırsam arkadaşlar R buraya çarpı olarak gelir. V de bölü olarak. Dolayısıyla F R bölü V cevabımız C olur. Elektrik alanının artı Z yönünde E olduğu bir bölgede artı Q yükü artı X yönünde V hızıyla fırlatılıyor. Buna göre artı Q yükünün sapmadan yoluna devam etmesi için bölgeye uygulanması gereken manyetik alanın yönü ne olmalıdır? Şimdi değerli arkadaşlar elektrik alan artı Z yönünde artı yüke etki eden kuvvet elektrik alanda aynı yönde olacak. Artı yüke etki eden elektriksel kuvvet elektrik alanda aynı yönde olur. Şimdi bunun sapmadan yoluna devam etmesi için o zaman ters yönde yani eksi Z yönünde bir manyetik kuvvet olmalı ki bu bunu dengelesin ve yükümüz sapmadan yoluna devam etsin. Şimdi manyetik kuvvetin eksi Z yönünde olması için ne yapacağız?
Baş parmağımız hızın yönünü gösterecek. Avuç içi kuvvetin yönünü gösterdiğinde, yani bilgisayar ekranından içeriye. Bakınız baş parmağımız hız, F kuvveti bilgisayar ekranından içeri doğru, manyetik alan ne oldu? Aşağı doğru oldu. Dolayısıyla manyetik alanın yönü arkadaşlar bakınız eksi Y yönünde ise eğer, eksi Y yönünde ise şu tarafa doğru bir manyetik kuvvet oluşur. Bu şekilde dengede kalabilir. Cevap anahtarında A demiş ama cevabımız B olacak. Yani eksi Y yönünde arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.